için hem de sunumunu yapması ya da konuşmasını yapması için e, sizlere e, nasıl söyleyeyim? Yani mikrofonu Okan Bey'e bırakıyorum. Sözü Okan Bey'e bırakıyorum. Okan Bey nasıl idare edeceğini bilir. Okan Bey buyurun. Söz sizde.
Merhaba, benim e, sesim ve görüntüm geldi mi acaba? Onu bilmiyorum ama e, onay verirseniz başlayayım. E, evet, hoca, hocamla biz beraber program yaptık.
Geliyor.
Hatta Gülay hocamla da yaptık. Hatta bir sonraki ekipteki e, birçok e, değerli üstadlarımızla yaptık. Hatta Müjgan Hanım'a da bu arada WhatsApp'tan yazdım. Sizi de konuk çıkaracağım. E, çok çok değerli bir proje. E, kendimi kısaca anlatmak çalıştığım zaman eci olduğumu, yani e-işler yapan e, ve eci diye bir e, kendime isim buldum. E, çünkü anlatırken çok şey oluyor gerçekten, hani kafa karıştırıcı olabiliyor. E, işte e akademimiz var, Yeni Gelecek Akademi diye. Burada e-eğitimler veriyoruz. İşte Şenol Üstadımızın yazılımı gibi bizim de işte ürettiğimiz bir yazılımımız var. Bunun üzerinden çok değerli üstadlarımızla e, işte bin bin beş yüz üzerinde eğitmenin üç dört milyon e, kullanıcının olacağı da bir platform kurmaya çalışıyoruz hala. Yine e-cilik tarafında bizim e, e-medya işimiz var. E-medya işimizin içerisinde iki tane de büyümüş işimiz var. yetmişe yakın e-fonksiyon var e-pazarlama tarafında. E, bu yetmiş fonksiyon iki tanesi de kendi başına iş olmuş durumda. Biri MyFenomen diye bir reklam şey, e, influencer ajansımız var. Burada üç yüze yakın bir yıllık eğitimi tamamlamış influencerların sadece e, olduğu bir e, influencer ajansımız var. Aynı zamanda işte Okan Dedeoğlu Taze Gündem diye işte buradaki birçok değerli üstadımızın da konuk olduğu e, bir e, kanalımız var. Bu kanalda işte pandemi zamanında hani evde sıkılıyorum, üç kişi beş kişi özledim insanları, sarılamıyoruz, görelim diye başlamış. Ama şu, şu an yüz elli bin kişinin seyrettiği ve kamuoyunda gerçekten e, çok ciddi farklar ürettiği bir medya gücü e, haline döndü. E, bu da bize hani pandemi döneminin aslında e, bir işi haline döndü. Yine e-tarafta işte dediğim gibi yetmiş tane e-pazarlama fonksiyonumuzun tek tek saymaya kalksam zaten programda süremiz yetmez. Bunun dışında e-dönüşüm tarafında e, şirketimiz var. Bu e-dönüşüm tarafında da açık ara sektörde lider firmayız. Özellikle K E P ve e-imza tarafında e, otuz bin üzerinde kayıtlı müşterimiz var. Ve sadece e-dönüşüm nedir'i anlatmak adına üç yüzün üzerinde seminer verdim offline. Elazığ'a gelemedim. Bu arada Elazığ Başkanımın davetini bekliyorum. E, ama Malatya, Van'a, Ağrı'ya, Iğdır'a, Antep'e, o civardaki hemen her yere gittim. Elazığ de benim hayatımdaki en önemli şehirlerden biri. Çocukluğumun geçtiği, babam lojmanda memurken geçti.
Ve e, şeyimin, koçlarımın dediğine göre hayatımın en mutlu olduğu dönem olarak çıkıyor. Hatta meditasyon yaparken bile o günkü çocukluğumun dönemlerini Elazığ'ı hatırlıyorum. Ben ona Elazığ demeyi doğru buluyorum. İnşallah kavuşacağım Elazığ'ıma. E, ama hayatımın en değerli zamanını geçirdiğim bir yer. O yüzden başkanımın inovasyonu, ev sahipliği, misafirperverliği, Anadolu'nun o güzel ruhunun da buraya yansıdığını görüyorum. E, bu ruhu da hepimize e, sağ olsun başkanım verdi. Biz de e, bir ülke ve vatandaşı olarak bu ülkeye hizmet etmek, bilgimizin zekatını vermek adına da e, Coşkun Hocam'ın tabiriyle ölümüne kadar <laughs> burada mücadele edeceğiz hep beraber. E, E-dönüşüm tarafında da e, yüze yakın yazılım çözümümüz var. E, burada e, sektörün ihtiyacı olmayan ya da sektörün şu an istemediği, yirmi yıl sonra, on yıl sonra belki talep edeceği ürünlerin bile şu an Ar Ge çalışmalarını, yazılım çalışmalarını yapıyoruz. Ki şu an işte yüz tane yazılımın e, pazarda neredeyse on on beş tanesi de çok talep gördü. Yine bu pandemi sonrası dijitalleşmede biz insanlara tabii biz yeni anlatmaya başlamadık E'yi. yirmi yıldır E anlatıyoruz. E-dönüşüm diyoruz. İşte Türkiye'de yine E konusunda birçok konuda E'yi başlatan, yani e-bulut bilişimi de ilk daha kimse bilmezken çıkıp böyle e, ticaret odaları, ticaret dolaşan bir adam olarak biraz sey, seyyah e, anlatıcıydım. Dijitalleşme şansımız şu oldu. Artık e, aynı anda binlerce insana ulaşabilme şansımız oldu. Yine aslında aynı şeyi yapmaya devam ediyorum. Hani bildiğim bir kırıntı bile varsa e, bildiğim kadarıyla e, aktarmaya çalışıyorum. Yani kendimi de böyle aslında konumlandırıyorum. E-dünyada e, çok ciddi tabii sorunlar var. Tabii şimdi yurt dışından baktığınız zaman Türkiye'ye ya da istatistiklere baktığınız zaman Türkiye aslında yok. Dünya istatistiklerinde neredeyse. Yazılım tarafında yok. E, ciro tarafında neredeyse çok küçük bir sektör. Yani bilişim çok ciddi bir katalizör sektör olmasına rağmen, bütün sektörleri değiştiren, dönüştüren bir sektör olmasına rağmen maalesef yerli yazılım ve yerli e, üretim dünyada neredeyse yok hükmünde. E, ve haliyle e, Türkiye'de bu e-dünyadan e, neredeyse ben, bana göre otuz kırk sene gerisinde ve e, kavram olarak da gerisinde, kafa olarak da Gülay Hocam'ın belirttiği gibi insan gücünün bunu kabullenmesi, sahiplenmesi, dijitalin e, yani tüketeni değil üreteni olması açısından insan yatırımı tarafında da çok ciddi e, geri durumda. Bir defa bu gerçekliği kabul ederek hareket etmemiz lazım. Hani biz bu gerçekliğin dışında e, bu ülkede bir şeyler üretmeye çalışarak e, ancak Don Kişotluk yapabiliriz. İşte ya da işte Müslüman mahallesi salyangoz satmak gibi terimler yaşarız ki biz bunu yıllardır yaşıyoruz. Yani buradaki bütün üstadların bu bahsettiğim şeyleri çok derinden e, eminim hissediyorlar söylediklerimi. Yıllardır yaşıyoruz. Ha, pandemiden sonra biraz bilişim tarafında, bilişimin katalizörlük tarafı biraz daha değişti. Bilişim altyapı ve temel konu haline geldi. Çünkü iş yapabilmenin başka yöntemi kalmadığı için bu dönem e, biraz daha anlaşılmaya başlandığımızı düşünüyorum. Ama bunu tabii çok yetersiz e, buluyorum.
E, buradaki en büyük sorun insan dirençlerinin ve insan gelişimlerinin çok geri kalması bilişimde. Ha, bunu değiştirmenin yolu var tabii ki, eğitim gibi temel konular var. Ama hani bunu atlamayı doğru buluyorum ben. Yani bunu, bu insanı, insan e, faktörünü e, daha da e, yirmi sene, otuz sene işleyip ancak sonuç alacağımız bir sistem yerine dijital insan üretilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, insanın tekrarlı iş yaptığı ya da nasıl robot dünyasında e, bugün Endüstri dört sıfır gibi robotik teknolojilerden bahsediyorsak, burada e, nasıl makineler, e, insanlar kalktığı yerine tekrarlı iş yapan şeyleri robotlar yapma haline geldi. İş hayatında da artık tekrarlı iş yapan, bana göre zombi iş çalışanların artık sistemden çıkması gerektiğini ve bu zombi iş e, çalışan insanların yerine zaten çok e, işte özel yazılımlarla e, ve artık çok da dünyada gelişmiş ama Türkiye'de daha isimleri çok e, anlaşılmayan, bilinmeyen ya da ya öyle robot insan mı olur ya da dijital insan mı olur gibi hala kavram tartışılan bir ülkede yaşadığımız için biraz söylediğim e, fütürist gelebilir ama öyle değil. Biz bile şu an kendi küçücük işte şirketimizde ve destek verdiğimiz e, orta ölçekli ve büyük firmalarda e, çok rahat bunu yapabilir durumdayız. Ve yani buna direnmenin de bir anlamı yok. Bir şey, birey bir şeyi tekrar ediyorsa e, nasıl hamallık artık anlamsız bir şey ve insanın sırtında yük taşımak nasıl anlamsız geliyorsa bize, aynı şekilde şu an fabrikada sürekli aynı işi yapan insanın artık gereği olmadığını artık hepimiz hemfikirsek, bu ofisler için de geçerli. Bir insan bir işi tekrarlı yapıyorsa onun yerine çok rahat bir yazılım bunu yedi yirmi dört hatasız, eksiksiz, problemsiz, fazla mesai ücreti istemeden, gecesi gündüzü olmadan yapabilir. Ha peki insan ne olacak burada diye baktığımız zaman e, Aslan Üstadımızın dediği gibi Almanya'da Endüstri dört sıfıra geçildi de insan gücü eksikliği mi kaldı? Hayır. Ben şu an neredeyse günde on on beş tane e, özellikle Almanya'da yaşayan Türklerden telefon alıyorum. Bana insan bul, bana eleman bul, bana teknik personel ihtiyacım var. İşte sen bana bu elemanı bul, üç bin euro sana veririm, beş bin euro ona veririm falan. Yani şu an bir taraftan işsizlere iş bulmak için emek verirken kendi ülkemdeki işsizlere Türkiye'de iş bulamıyorken Türkiye'deki kaliteli iş gücünü yurt dışına yollayıp yollamama adına da kendi içimde şey durumdayım. E, kararsız durumdayım. Yani ben bu değerli yurt dışına yollarsam evet çocukların belki hayatı kurtulacak. Ama yollarsam da Türkiye'de zaten çok az e, insan kal- kaldı ve beyin göçü zaten çok fazla. Yani böyle bir sıkıntı var. Yani haliyle peki ne olacak bu insanlar? Tabii ki bu insanların tek çıkış noktası var. Bu da yaratıcılığın çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Yaratıcılık oluşmadığı sürece insanın bir işe yaramadığını da inanıyorum. Haliyle yaratıcı insanın, düş, yaratıcı düşünmenin, yaratıcı davranmanın yöntemlerini bizim Türk insanına artık anlatmak zorundayız. Ve bunu çünkü o zaman bizim insanımızın bir e, piyasa değeri kalmayacak. Yani Bangladeş'te şu an e, işte günde bir dolara çalışan insandan bir farkımız kalmayacak. İşte en fazla e, gidip bir yere kod yazıcılarımız yedi yirmi dört kod yazacak, belki rap- raporlar düzenleyecek ama e, çok basit işler ancak yani yapacak. Peki ne yapmak lazım? Nasıl e, teknik taraftaki e, çalışanlar, e, mavi yakalılar dediklerimizin artık beyaz yakalı olması gerektirdiği gibi bir durum var. Çünkü artık o mavi yakalılar o elektronik bilişimi çok iyi kullanmak zorundalar. O fabrikaların yaşaması için. E, şu anki Türkiye'de baktığımızdaki beyaz yakalılar, bana göre de yüzde doksanı zombi olduğu beyaz yakalıların da artık gold yakaya e, geçmesi gerekiyor. Yani inovasyon, inovatif düşünen ve bunları e, artık yaratıcılıkla süslendiren ve insan olmanın gerektirdiği avantajları kullanabilen haline dönüştürmemiz lazım. Tabii bu çok kolay bir şey değil ama bu şu an bizim sıçrama yapmamız için e, artık dünyaya biraz yaklaşmamız adına mecbur olduğumuz bir şey. Yani gerekiyorsa e, yaramızı, acımızı içimize gömeceğiz ve buna bir hamle yapacağız. Burada işsizlik oluşacağını ya da e, bu tür insan gücünün kaybolacağını kesinlikle düşünmüyorum. İnsanın yaratıcı olmasıyla beraber çok kolay. Bugün bakın mesela Türkiye'de yine e, çok beğenmesek de birkaç tane yazılım satışı oldu dünyaya. bir nokta sekiz milyar dolar gibi bir oyun yazılımı satıldı ve bu e, tanıyorum da yani o arkadaşlarım yani o, o işi yapan. E, ve verdikleri emeği de biliyorum. Hani emeklerini küçük görmüyorum ama sonuçta Türkiye'deki tüm yerli yazılımın yarısını tek başına bir firma yapabildi. Hani demek ki inovatif, yaratıcı olan e, yazılımlar, ürünler, katma değer dediğimiz yıllardır anlata anlata hani hepimizin dilinde biten katma değer üretmek dediğimiz kavram yazılımla mümkün. Ama artık tek düze işler yaptırmak, sürekli aynı işi yaptırarak o insan gücünü eskinin hamalı gibi çalıştırarak başarılı olma şansımız yok. Ne gibi? İşte Bangladeş'teki tekstil üreticilerinin e, gidip e, teknoloji üretemez duruma gelmesi gibi. E, yani benim bence bizim yapmamız gereken en önemli şey, çok bu değerli yaratıcı elimizde az da olan insan gücünü kaçırmamak adına e, bu ülke içerisinde bunları sahiplenmek e, ve bunları korumak ve bu ülkede kalması için çok ciddi fedakarlıklar yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani gerekiyorsa işte Müjgan Hocam gibi e, bunun e, Bilim Kızı projesi gibi, e, diğer üstadlarımın, işte odalarımızın, derneklerimizin, devletimizin yapmaya, sahiplenmeye çalıştığı gibi ama bunu çok daha ciddi, çok daha konsolide bir arada ve birbirimizin emeklerini de birbirine katarak e, ancak başarılabileceğini düşünüyorum. Evet, hepimiz bireysel olarak belki bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İşte Coşkun Hocam dediği gibi birçok şapkamız var. İşte ben de kendim, kendimce neredeyse yirminin üzerinde dernekte, işte onun üzerinde vakıfta çalışıyorum. E, bugüne kadar gençlikler, gençlerle ilgili e, yani yapmadıysam ellinin üzerinde yüze yakın hackathon yaptım falan ama bunlar minik minik şeyler. Küçük küçük aslında, çok küçük şeyler. Hani zaten Türkiye dediğim gibi dünyada bir damla bile değil. Biz o damlanın içerisinde yaptığımız artık zerrelerle e, kendimizi mutlu etmeye çalışıyoruz. Ama bu level'da, yani bizim şu dönüşümden, özellikle bu Covid dönüşümündeki dünyanın dijitalleş, dijitalleşmedeki bize açık ara fark atması. Yani biz dijitali e, şöyle anladık, yanlış anladık. Hani Zoom'dan e, toplantı yapmayı dijitalleşme olarak herkes anladı. Hayır, o bir zaten e, yurt dışında onlarca yıldır uzaktan çalışma zaten vardı. İnsanlar uluslararası çalışıyor. Hatta öyle arkadaşlarım var ki e, şu an neredesin diyorum. Abi şu an diyor Tayvan saatinde yaşıyorum. İşte haftaya diyor Amerikan saatinde geçtiğimizde şey görüşemeyiz. Avrupa saatinde yaşadığımda görüşürüz. Yani artık insanlar yaşadıkları saatleri bile e, ülkelerin mevcut saatlerine göre e, düzenlemek zorunda bile e, kalıyor. Yani dijitallik biraz aslında böyle bir şey. O yüzden üretilen her bilginin e, kamuoyuna tamamen açık olmasını ve bu dijitalleşme adına yaratıcılık ne demekse, nasıl yapılacaksa, nasıl öğreniliyorsa ki bunların hepsinin tabii ki çok e, ciddi teknolojileri, e, dünya çapında da üstadları ve Türkiye'de de bunun öncüleri var. Bunu sağlamak adına insanoğlunun beslenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu beslenmede de en büyük ihtiyacımız olan sanat gibi kavramların hayatımıza çok hızlı bir şekilde bir şekilde girmesinin e, gerekli olduğunu düşünüyorum. Yani e, bunun da çok e, benzer örneklerini Intel'deki yine üst düzey bir e, İzmirli hatta bir e, şey e, Türk kızımız e, Intel'de üst düzey çalışırken yaşadığını anlattığı bir örnekle de aslında biraz anlatmak istiyorum. Intel'de biz bir işlemci buluyorduk. Sonra ne yapacağız? Yani bu kadar hızlı bir işlemci ne işe yarar? Bilemiyorduk yani. Çünkü e, işte Excel'in kapasitesi, Excel'in internette kullanacağı şeyler belli yani. Yapılacak şeyler, o işlem çok fazla kalıyor. Ne yapalım? New York'ta böyle bir ajans var. E, oraya gidiyorduk. Onlara yalvarıyorduk. Ne olur bize sanatla ilgili bir zor bir şey söyleyin. Bizim işlemci bunu yapacak mı yapamayacak mı bakalım. Her seferinde çöktü diyor işlemcimiz. Ha, anladık ki e, yaratıcılık denilen hadisenin daha bizim yazılım ve bilişim teknolojilerine yetmediğini ve bizi zorlayan şeyler olduğu için ve bizim test accountlarımız tamamen bu konuda e, dır dedi. Haliyle biz de insan olarak robotlardan farklılaşmak istiyorsak, yani işsizlik olacak vah vah ne yapacağız diye dertlenmemek istiyorsak, e, yaratıcılık kavramını daha e, çok belki küçük yaşlarda ya da bu yaşlarda ya da fark etmez hangi yaşta nasıl bir yöntem varsa e, bunu bir şekilde bu ülkeye kazandırmak zorundayız. Hani bunu görüp de söylememek de e, bu ülkeye ihanet olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden ben herkesi aslında e, biraz bu tarafta e, bunu bu yani elimizdeki hamuru daha verimli hale gelecek, daha inovatif, daha markaların arkasında olduğu, tescilleriyle, patentleriyle, inovasyonuyla, bilimiyle ama en başındaki yaratıcılıkla beslenmesi gerektiğini düşünüyorum. E, benim aslında kabaca e, anlatmak istediğim konu bugün biraz böyle. E, hocam sizin bir bana zor on dört tane zor soru dediniz ama zoru sormadığınız için çok mutluyum. <laughs> Çünkü benden intikam almak isteyen çok adam var. <laughs> Gülay hocamı da çok daha önce.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ama buyurun sıkıştırın hocam, sıkıntı yok. Sürem olduğu için hocam size sıkıştırma süresi bıraktım.
Evet. Estağfurullah, estağfurullah.
Cesaret, cesaretimi alkışlar mısın sonra bilemeyeceğim.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Aslında söylediğim maddeler benim anlatacağım maddelerdi. Size esasında hani zaman olsa çok daha fazla sorularla konuyu derinleştirsek çok da iyi olur. Ben özellikle vurguladığınız noktalardan esasında çok iyi bir, bir beyin fırtınası diyeyim ya da fikir jimnastiği diyeyim yapma imkanım oldu. Söylediğiniz şeyler çok önemli. Yani diyorsunuz ki teknoloji geliyor, insanlar işsiz kalacak, bunu ah vah vah demek yerine bir şeyler yapmak lazım ama bu çabanın bir şekilde organize ve belli bir zemin ya da belli bir çerçeveye oturtulmadan yapılması durumunda bir yere varamıyoruz. Hep bireysel oluyor. Yani bunu mesela Dünya Kupası'na biz biliyorsunuz katıldık. Az daha şampiyon oluyorduk. Üçüncü olduk biliyorsunuz. E o zaman da bir hiçbir Dünya Kupası finaline gidemiyoruz. Yani bu bile organize olmanın ya da sistemli çalışmanın ya da tarihi dikkate alarak hedef koymanın en önemli göstergelerinden bir tanesi. Bunu söylemek istiyorum. Ben de e, zamanı en efektif şekilde kullanarak kendi konumu anlatmak, paylaşmak istiyorum. Şöyle, benim konum finansal teknolojiler ve risk yönetimi. Bir takım notlar aldım. Konuşmacılar e, gerçekten çok güzel e, food for thought, yani düşünceyi besleyen besinler sundular e, konuşmalarında, cümlelerinde. Ben de oradan bir şeyler çıkardım, hemen paylaşmak istiyorum. Birincisi, bu ticari bankacılık ya da geleneksel bankacılık artık bitiyor. Onun yerine fintechler alacak. Yok öyle bir şey. O bankalar bugün geldikleri noktaya çok uzun zamanda geldiler. Birkaç dakika içerisinde iki tane yazılım ya da iki tane mobille tüm sahayı terk etmeyecekler. Ama tabii ki fintechlerin zorlayıcı bir gücü var ve bu güç ister istemez bankalarla bu fintech dediğimiz finansal teknoloji şirketlerini birlikte çalışmaya itiyor.
Ama bu arada bazı tanımlara da dikkat çekmek istiyorum. Bankaların bazıları o kadar çok teknoloji yoğun çalışıyorlar ki kendilerini teknoloji şirketi olarak da tanımlayabiliyorlar. Ama bazı teknoloji şirketleri de finansal işlere girerek biz finans işleriyle de uğraşan teknoloji şirketiyiz diyorlar. Dolayısıyla finansla bankacılığın, çok özür diliyorum, finansla teknolojinin bankalar üzerinden bu kadar iç içe geçmişliğine biz şimdiye kadar hiç şahit olmadık. Ve netice olarak baktığınız zaman bu süreç çok heyecan verici bir süreç ama bu sürecin içerisinde sıkıntılar ve riskler de çok, birazdan hemen değineceğim. Bu finansal teknolojiler yoluyla insanların sisteme kazandırılması olarak bilinen financial inclusion, yani finansal kapsama diye bir durum söz konusu. Buradan ne kastediyoruz biz? Bugüne kadar banka hesabı olmayan, bankaya gidemeyen insanlar var. Bulundukları yere en yakın banka belki yüz elli iki yüz kilometre ötede. Hani gitse elinde yeterli evraklar, belgeler yok. Belki de hesap açmak için gerekli nitelikleri taşımıyor denilecek. Ama artık bugün mobil teknolojiler sayesinde bu konuda birçok insan, birçok e, sisteme çok farklı noktalardan, ülkelerden girebilecek durumda ve bunun en güzel örneği de M harfiyle beraber M-Pesa, yani e, Kenya'nın e, oluşturmuş olduğu bir sistem, elektronik e, pesa, elektronik sistem, cep telefonuyla insanlar bankacılık işlemlerini yapıyorlar. Yani hayatlarında daha önce banka hesabı olmayan, bankaya girmemiş, gitmemiş insanlar bu şekilde işlemlerini yapıyorlar. Başka neler var? Burada ilginç bir e, tespitim daha var, o da şu. Artık klasik e, ve geleneksel bir takım yöntemler e, maalesef yerini terk ediyor. Mesela bir e, kurumu ya da bir ülkeyi derecelendirmek için e, bir ay, iki ay, üç ay çalışmalar yapılıyordu, bir şeyler yapılıyordu, veriler toplanıyor, görüşmeler yapılıyordu. E şimdi çok daha kısa bir süre içerisinde bunlar yapılabiliyor ve geçmiş yöntemler artık yavaş yavaş raflara kalkıyor. Yani ciddi bir değişim, dönüşüm süreci içerisinde eskide ısrar etmenin e, kaybettireceği önemli bir zaman var burada. Bu, bu, bunun dışında fintech şirketlerine çok ciddi yatırımlar yapılıyor. Geçen yılın rakamları, yani farklı kaynaklarda farklı rakamlar var ama yüz elli milyar dolar gibi müthiş bir rakam bu küçük teknoloji şirketlerine yapılan. Türkiye henüz yüz milyon barajına yaklaşamadı burada. Bu önemli bir konu. E, bir zamanların, hani belki bir zamanların değil, tüm zamanların en büyük icatlarından bir tanesi otomatik para çekme makineleri, A T M makineleri. E, bu, bunlar ne kadar e, önemli bir misyon yerine getirdiler. Bugün hala kullanıyoruz. A T M'lerin olmaması durumunda bankaların